Hanımlar da geliyor arkadan.
Nur Dağı'ndayız bu sabah.
Beyler bura doldu ha bura. Çabuk ol.
Nur Dağı mağaraya girmeye sıra bekliyor hacılarımız. Kurban oldum Allah'ım. Buralara nasip etti bize.
Dur dur az dur sakin. Beyler. Orası ne yapıyorlar? Bak buradan giriliyor. Bak bak buradan giriliyor. Öyle dört beş rekat kılmasın. İki iki.
Turgut abi orada hiç namaz yok. Ne ikisi ya? Hacı, hoca sen iki rekat da yok orada. İbrahim el salla oğlum. El salla.
İçeri girdim mi yatsı namazı kılacağım.
<laughs>
Hadi görenler çıksın.
Hacılar bunaldık, aşağıda namaz kılmayın, devam.
Abi ön taraf ne zaman namazı daha ya?
Nur Dağı'ndan Mekke. Saati görebilirsiniz. Mekke'nin saati.
Arkadaşlar namaz kılmayın. Bak şükür secdesi yap. Bunlar kılıyor hocam. Çıkar çıkar çek.
Abi güldürme ya.
Çek. Çek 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 çek.
İbrahim gireceksen niye girsin oğlum mağaraya gireceğim? Gireceğim madem girsene. Ha, niye namaz kılıyorsun da toprağın burada? Ha.
Böyle olacaksa girmek girmemek daha faydalı.
Tamam da orada niye namaz kıldınız hacılar siz? Eylediniz millete ya.
Gel gel gel. Kim o? Yine mi geliyorlar? Anam bura ne? La Kemal Sunal gibi namaza durmayın. Çabuk olun oradan ya. Allah Allah.
Alın çanta alın.
Orada ben olsam var ya, onları sıkarlardım orada da.
Nereden çekmişi de onu nereye namaz kılmayı.
Valla çok değişmiş. Hacı abi şu namaz kılıyor.
Mağara tıkandı.
Mustafa.
Aşağı doğru ya.
Namaz işini bırakalım namaz.
Allah Allah.
Herkes görmek istiyor.
Arkadaş bu hacılar niye laf anlamıyor ya?
Abi bir baksın bana ya. Alo.